Herkese merhabalar. Gerçekten de tarihi bir maça tanıklık ettik. Beşiktaş deplasmanda Fenerbahçe'yi kendi taraftarı önünde 4-2 yenmeyi başardı. Üstelik aleyhine 2 tane penaltı çalınmışken, üstelik 10 kişi kalmışken Beşiktaş bu tarihi galibiyeti nasıl aldı? Şenol Güneş hangi hamleleri doğru yaptı? Hangi oyuncu maça damgasını vurdu? Jorge Jesus'un hataları neydi? Ben de stat'taydım. Maçı yerinde izledim. Fotoğrafları çektim. Rakamlar var, istatistikler var. Analiz videomuz başlıyor. Gerçekten de çok acayip bir maça tanıklık ettik hepimiz. Oyun anlamında da, skor anlamında da enteresan bir maç oldu. İstatistiklerle bize bunu gösteriyor. Öncelikle Fenerbahçe maça 3-5-2'lik sistemiyle başladı ki maç öncesinde yaptığımız yorumlarda Fenerbahçe üçlü çıkarsa bu maçta zorlanabilir demiştik. Üçlü çıkmasının yanı sıra Pedro gibi, Mert Hakan gibi, Arda gibi çok fazla beraber oynamayan oyunculara da ilk 11'de şans verdi Jorge Jesus. Bunun dışında Beşiktaş 4-3 ile her zaman klasik taktiğiyle siyah beyazlar sahaya çıktı. Şimdi iki takımın da kadrosuna baktığımızda çok aşırı temkinli kadrolar olduğunu söyleyebiliriz. Orta sahasında Beşiktaş'ın Amir, Salih ve Gedson varken üretimi çok fazla olmayan bir orta saha, her zamanki gibi son 3-4 maçtır olduğu gibi yine üretimi çok fazla etkili olmayan bir orta saha ile Beşiktaş maça çıkarken Fenerbahçe'de yine benzer bir orta saha ile Mert Hakan, Arao ikilisiyle sahne aldı. Tabii bu iki tane üretemeyen orta saha, Beşiktaş'ta 3 tane çok fazla üretemeyen orta saha. Bunun dışında Fenerbahçe Rossi'yi oynatmayacağına kanatlardan bir tanesini de kesince Fenerbahçe'de bütün yük Arda'nın üzerine bindi. Beşiktaş ise yine klasik üretememe problemini maçın başında çok ciddi yaşadı. Üretemeyen iki tane orta saha ve tamamen oyun ön alan baskısı. Hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş rakibe ön alanda baskı yaparak, ikinci fotoğraf gelsin, ön alanda 4-5 kişiyle basarak top kapıp hızlı ataklar yapmaya çalıştı. Bunun neticesinde ne oldu? 30-35 dakika neredeyse üretim olmayan bir maç izledik. Yani organizasyon böyle üst üste 6-7 tane pasın dahi yapılamadığı ki istatistikler zaten bize bunu gösteriyor. Doğru düzgün pas yapılamayan bir maç izledik. Tamamen bol faullü, ikili mücadelenin çok fazla olduğu ve top kapma üzerine bir oyun izledik ve tamamıyla hikaye bireysel hatalar üzerine kurulmuştu maçta. Çıkan kadrolar neticesinde bireysel hatalar maça damgasını vuracak gibiydi. Nitekim öyle oldu. Beşiktaş'ta bireysel hata yapan, performansı, bireysel performans düşük olan oyuncu sayısı daha fazlaydı. Nedir? Onur. Maçın başında daha hemen maçın başında iki tane önemli hata yaptı. Fenerbahçe'nin oradan gelmesine sebep oldu. 3. Hacı Ahmetoviç.
Orada bir Wellington'la anlaşmazlık. Valencia karşı karşıya kaldı. %100'lük gol pozisyonu Mert engelledi. Penaltı pozisyonu Arda'nın iki tane çalımı çok şık ama üçüncü çalımda dikkat edin ayağından topu fazla açıyor. Yine orada Onur'un hatalı bir girişi var bana göre ve orada da penaltıya sebep oldu ki bana göre penaltı değil. Bunu bence böyle de uzun uzun değerlendireceğiz. Burada çok fazla artık girmek istemiyorum. Bence pozisyon penaltı değildi ama neticede orada Onur topu ayağından açmasına rağmen yanlış bir müdahalede bulundu. Yanlış bir topa giriş yaptı. O yüzden de bireysel hatalar maça damgasını vurdu. Aynı şekilde Fenerbahçe'de özellikle Aboubakar'ın 45'te yakaladığı pozisyonu hatırlayın. Samet'in bireysel hatası Aboubakar kaleciyle karşı karşıya kaldı. Ancak gol yapamadı. Neticede üretemeyen bir orta saha, çok fazla pas yapamayan bir takım, iki tane takım daha doğrusu ve neticesinde bireysel hatalardan kaynaklı pozisyonları ilk yarıda ince gördük. Şimdi istatistiklere baktığımızda tabii ki daha fazla hata yaptığı için Beşiktaşlı oyuncular ki bireysel hatalar daha fazla olduğu için istatistiği de ve biraz tabii ki oyunda aldı Fenerbahçe. Bundaki en büyük etkenlerden bir tanesi Ghezzal'ı iyi kilitlemeleri. Çünkü Ghezzal'ın tarafından Beşiktaş'ın geleceğini düşündüler. Aboubakar'ın oldukça etkisiz bir gününde olması, Onur'un aksaması. Elbette buna Tayyip Talha'nın da erken sakatlanmasını ekleyebiliriz. Çünkü Wellington hem çok uzun süredir oynamıyor, hem bir ağırlığı var, hem de çok fazla güven vermediği için Beşiktaş'ın çok rahat bir şekilde ileri çıkmasına engel oldu. Neticesinde tüm bu noktalar birleştiğinde ilk yarı bitti. İstatistikler tamamıyla Fenerbahçe lehineydi. İlk yarı 1-0 sona erdi. 57'ye 43 top Fenerbahçe'de. Şut 9'a 4. Tabii Fenerbahçe'nin daha fazla. Başarılı pas inanılmaz düşüktü. İki takımın da 126 Fenerbahçe. Beşiktaş sadece 77 tane başarılı pas yapabildi 45 dakikada. Bu ne demek? Yani dakikada 2 pas bile isabetli yapamamış Beşiktaş. Bu tabii korkunç bir oran. İlk yarının ne kadar kötü, Beşiktaş'ın ne kadar kötü gittiğini gösteren bir rakam bu. 14 RCS rakip ceza sahası 7 ve Fenerbahçe'nin 1.57, Beşiktaş'ın 0.30'larda bir gol beklenti oranı vardı. Neticede ilk yarıda bireysel hatalardan dolayı belki Fenerbahçe çok çok iyi oynamadı ama Beşiktaş'ın çok daha fazla hata yapan oyuncusu vardı ve ilk yarıda oyunu Fenerbahçe aldı. İkinci yarıda 1-0. Hoca ne yaptı? Oyundan zaten memnun olmadığını gördük ki hemen iki değişiklik yaptı. Ghezzal, Redmond, Hacı Ahmet Maxim. Şimdi Ghezzal'ı herkes alamaz. Bir bunu konuşalım. Çünkü Beşiktaş'ın bir numaralı oyuncusu, bir numaralı kreatif oyuncusu ve Ghezzal'ı burada oyundan alması cesur bir hamleydi. Ne oldu? 4-2 1-3 gibiydi. Yani iki tane 6 önlerinde Salih ya da Gedson gibiydi. 4-1-2-3 oldu. Bu bir. Maxim'in girmesiyle Maxim daha fazla sola girmeye başladı. Cenk Tosun forvete girmeye başladı ve Aboubakar da biraz daha geriye gelmeye başladı. Yani en önde Aboubakar oynarken en öne Cenk geçti. Buradaki planlama hocanın büyük bir ihtimalle Cenk'in bitiriciliğinden yararlanmak, aynı zamanda Aboubakar kötü oynasa da üzerine iki tane stoperi çektiği için Cenk'e biraz daha fazla boş alan oluşturmaktı. Maxim o yüzden de sola doğru çok daha yakın oynadı. Taktiksel anlamda oldukça doğru hamleler olduğunu söyleyebiliriz. Buna rağmen kabus senaryosu yaşandı Beşiktaş'ın. Yani ne olursa çok kötü olur diye bir soru olsa herhalde bu senaryo söylenebilirdi. 51. dakikada Gedson orta sahada kaptırdı. Maçın bayağı kötülerinden bir tanesiydi. Gedson kaptırdı. Valencia karşı karşıya, Wellington kırmızı kart ve dakikalar 51'i gösterdiğinde Valencia topun başında, skoru 2-0 yapsa belki 3, belki 4, belki tarihi bir mağlubiyet gelebilecek. Çünkü tamamen moral bozulmuş olacak ve Beşiktaş 10 kişi kalmış olacak. Ancak orada Valencia penaltıyı atamadı. Mert'in de oraya iyi uzandığını söyleyelim. Daha sonra ne oldu? Şimdi 1-0 öndesin. Rakip 10 kişi. Fenerbahçe garip bir şekilde savunma güvenliğini biraz temkinli azalttı. Biraz daha öne doğru çıkmaya başladı. 2 yapayım, 3 yapayım, maçı bitireyim düşüncesine geldiler ki orada Ferdi ile falan pozisyonda bulmayı başardı Fenerbahçe. Daha sonra ne oldu? Redmond burada sahneye çıktı. Şimdi Redmond'un sahneye çıkması önemli. Neden önemli? Redmond aslında Ghezzal Onur'un yapması gerek, yapacağı hayal edilen şeyi tek başına yaptı. Hızlı bir oyuncu. Biz hep analiz videolarında şunu söyledik. Fenerbahçe'nin stoperleri hızlı oyuncuyla birebir kalırsa etkisi olur. Redmond ilk golde önce Szalai ile kendisinden çok daha boy olarak uzun bir oyuncuyla kafa topuna çıktı. Topu kendisi indirdi. Orta yaparken Samet'i yine kendisine çekti. Yani hem Szalai'yi etkisiz hale getirdi hem Samet'i üzerine çekti. Ortayı çok iyi yaptı. Serdar geride kalınca Cenk'e Arao yetişmeye çalıştı. Yani 3 tane stoperi bir şekilde yaptığı hamlelerle Redmond oyundan düşürdü. Cenk'in vuruşu aynı Premier Lig vuruşu gibiydi, kafa vuruşu ve skor 1-1 oldu. Burada tabii ki Fenerbahçe'nin maç öncesindeki analizlerde hep şunu söyledik. Fenerbahçe'nin solu zayıf. Ghezzal ve Onur oradan giderse etkili olur. Oradan gidememişlerdi. Redmond oraya daldı ve hemen sonucu aldı. Çok da iyi bir ortayla skor 1-1 oldu. 1-1'den sonra Fenerbahçe tamamen artık hani 10 kişi olduğu için rakip gol atayım diye iyice öne çıkmaya başladı ve burada da Redmond yine arkaya çok acayip bir pas saldı. Cenk golcünü konuşturdu. Skor 2-1 oldu. 2-1'den sonra maç aslında oyun disiplini anlamında Fenerbahçe tamamen işten koptu. Serdar Aziz çıktı. Emre Mor girdi. Emre Mor bireysel performansıyla topu rakip alana taşısa da aslında etkili pozisyonlar uzaktan şutlar dışında çok fazla bulamadı Fenerbahçe ama risk aldı. Yani Jorge Jesus belki 2-1'den sonra çok daha dengeli bir oyunla yavaş yavaş Beşiktaş'ı geriye itmek varken bir anda işte Arda öbür taraftan oynuyor, Emre saldırıyor falan, İrfan Can girdi. Ne kadar hücumcusu varsa Aldı oyuna Jorge Jesus ve bu da büyük bir riskti. Redmond boş alan bulduğu zaman ne kadar etkili olacağını zaten birkaç maçtır gösteriyordu. Yine aynı şekilde Redmond Show vardı. Attığı gol hakikaten, ben de tweet attım bununla ilgili, Messi golü attı. Yani çalımları, gidişi, çektiği şut falan. Orada işi bitirdi. Daha sonrasında Aboubakar'a bir gol attırdı ki orada da yine çok güzel pas verdi. Ama Aboubakar bugün gerçekten de kötü günündeydi. Yani 23 top kaybı, 17'de 5 ikili mücadele kazanması falan. Aboubakar'ı ben uzun süredir bu kadar kötü görmemişim. Buna rağmen yine her zaman gibi Fenerbahçe'ye gol atmayı başardı ve Sarı lacivertler bu zorlu deplasmandan 10 kişi olmalarına rağmen 2 tane de aleyhine penaltı çalınmasına rağmen 4 golle çıkmayı başardı. Beşiktaş enteresan bir maç oldu çünkü oyun anlamında aslında baktığımızda işte istatistikler, ikinci yarı istatistiklere de gelsin. Oyun anlamında bir türlü Fenerbahçe'ye çok büyük bir üstünlük, işte rakip ceza sahasına girmedi, gol beklentisine sağlayamadı. Ama pozisyon değerlendirmede ve taktiksel anlamda belli dakikalarda çok iyiydi Beşiktaş ve bireysel performans ilk yarıda çok kötüyken ikinci yarı Redmond'un girmesiyle beraber çok daha etkili oldu Beşiktaş ve dolayısıyla bu enteresan skor gerçekleşti. Tabi buradaki yani bu arada reytinglerle gelsin, Redmond'un ne yaptığını bir kez daha görelim. Ben uzun süredir 9.5'luk bir reyting görmemiştim bu istatistik sitelerinde. Çünkü maça girip 3 asist 1 gol çok acayip bir performans. Bence kariyer performans, yani Premier Lig'de dahil böyle bir performans yapmamıştır diye tahmin ediyorum. O yüzden de Redmond tamamen Fenerbahçe'nin dengesini bozan oyuncu oldu. Beşiktaş'ın da reyting listesine bakalım. En kötü isim Onur'du. 12 tane top kaybı yaptı, kritik hatalar yaptı, penaltıya sebep oldu. O yüzden de Onur'un da çok etkisiz olduğunu söyleyelim. Aboubakar çok etkisizdi ve neticede çok enteresan bir maç. Dönüm noktasının, kırılma noktasının olduğu bir maç. Yani o penaltıyı atsa Valencia belki bambaşka bir skor olacaktı. Belki Beşiktaşlar çok üzülecekti ama oradan işin dönmesi, Redmond'un devreye girmesi, Fenerbahçe'nin bütün savunmayı ileri çıkarması ve Redmond'un o birebir stoperlerle attığı golde Zalai'ye attığı çalıma bakın. Hani ne demek istediğimi anlarsınız. Birebir de yakaladığı zaman ne kadar etkili olabileceğini gösterdi. 4 tane 5 tane temel sebep vardı bana göre bu maçın kazanılmasında. Birinci temel sebep elbette Redmond. Hem Fenerbahçe'nin solundan çok iyi geldi ki oranın zaten bir zaaf noktası olduğu biliniyordu. Bunun dışında stoperlerin ağır olduğu ve aralara pas atıldığı zaman o stoperlerin önde yakalanırsa etkisi olunca zaten biliniyordu. İki, Gedson bu maçı itibariyle biraz daha tartışılır. Çünkü hem performans kötüydü, ikinci penaltıdaki pozisyonda çok dikkatsiz davrandı ve Gedson çıktıktan sonra, çünkü Beşiktaş'ın hep orta saha üzerinden bir oyun kurma isteği var ve bu bir türlü olmuyor. Oysa Redmond'un çok acayip bir kanat performansını ve orta saha performansını gördük. O yüzden de Gedson'un çıkması da bence maça önemli bir etki oluşturdu ve tabii ki Necip Uysal, zaman zaman eleştirdiğimiz, zaman zaman Beşiktaş'ta oynamalı mı oynamamalı dediğimiz, herkesin eleştirdiği Necip Uysal çok ciddi bir arkada toparlayıcı görevde bulundu ki böyle durumlarda zaten Necip Uysal'ın ben kötü oynadığını hatırlamıyorum. Üçüncü önemli nokta bence Mert'in performansı. Tam düşmek üzereyken Beşiktaş hep ayakta kaldı. Hep önemli kurtarışlar yaptı. Kalesinde çok güven verdi Mert ve dördüncü madde tabii ki Cenk'in gol performansı. Cenk birçok konuda işte solda oynadığı zaman, ki bu maçta da soldayken çok iyi değildi ama ortaya geçtiği zaman Cenk çok net bir golcü. Tam bir Premier Lig golcüsü gibi bir bitiricilik özelliği var. O yüzden de Cenk'in de ben maça damga vurduğunu düşünüyorum ve elbette Jorge Jesus'un da hamleleri, yani Fenerbahçe'nin daha doğrusu 10 kişi kaldıktan sonra biraz Beşiktaş'ı küçümsemesi, ön tarafa çıkması, stoperlerin birebir de kalmak zorunda olması ve bu küçümseme hali, bu nasıl olsa 10 kişiler ben bunları atarım düşüncesiyle ön tarafa çıkmaları sebebi oldu. Tabii ki Şenol Güneş'in de Ghezzal'ı çıkartıp böyle bir derbide, her ne kadar Ghezzal çok iyi değildi ama bu tip maçlarda Ghezzal'ı çıkartmak çok da kolay değildir. Ghezzal'ı çıkartması, Redmond'un girmesi, Maxim'in sola yaklaşması, Cenk'in soldan kurtulup öne geçmesi falan, bunların hepsi çok önemli hamlelerdi. Şenol Güneş'in de tabii ki bu maçta önemli bir dokunuşu olduğunu söyleyebiliriz. Tarihi bir maç oldu. Çok acayip bir maç oldu. Bence böyle de penaltı pozisyonunu, Halil Umut Meler'in performansını, VAR hakeminin performansını, maç sonrası yaşananları uzun uzun konuşacağız. Arda Güler konusu tabii çok fazla tartışıldı penaltı pozisyonuyla ilgili. Bunların hepsini, saha dışı konuları bence böyle de uzun uzun konuşacağız. Burada sadece saha içini konuşuyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Beşiktaş nasıl kazandı? Beşiktaş nerede çok etkili oldu? Sizler de videonun altına yorumlarınızı yazarsanız orada her zaman olduğu gibi bir futbol muhabbeti döndürürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.